Merhaba arkadaşlar. Bugün Doors oynayacağız. Yani bugün iki kişilik girek. Belki ileride üç kişilik veya tek kişilik de gireriz. Tek kişilik çok güzel olur.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Yanımda bir konuk da var, kardeşim. Bu arada yorumlara Pepsi yazana e, yorumlarına şey yaz, e, kalp atacağım. Ve bugün e, biliyorsunuz ki birkaç gün önce şey verildi, karneler verildi. Onur belgesi, teşekkür belgesi, takdir belgesi veya boş alan varsa yorumlara yazsın ne aldığınızı. Şimdi başlıyor. Yanımda kardeşim de oynayacak. Arada bir. Başlıyor. A elli beşimiz varmış.
Arkadaş.
Ne alsak, çakmak mı maymuncuk mu? Çakmak. Yaz. Daha önce oyunu bitirdim ben.
Arkadaş. Arkadaşlar. Burada sadece ben, burada sadece sen mi varsın Kayra?
Aa, diğer oyuncu çıkmış ya. Neyse aman.
Arkadaşlar diğer oyuncu benim. Ben çıkmak istedim.
Diğer oyuncu kardeşimdi. Ha.
Ha.
Kardeşim diğer telefondan oynuyor. Şimdi çıktı. Bir kandırmacı olsun mu? Neyse şimdi gidek şöyle.
Aslında ben görünmez oldu Robux'um var.
Şimdi gidek bir. Şöyle gidek. Aa bak. Bir numaralı anahtar. Doğrusu bilmeyenlere anlatayım. Böyle korkun, korku oyunu Roblox'un. Çoğu kişi oynuyor. Hatta ileride belki normal bir oyuna bile olur. Yani çok güzel bir oyun. Korkunç da. Böyle canavarlar var. Oteldeyiz. yüz tane oda var. Tam yüz bu arada, sallamıyorum. Tamı tamına yüz oda var.
Nasıl yüzü? Burada iki bin, üç bin var.
Kork. Yok, o başka oyunlardadır. Çakmalarında. Şu an oyun güzel. Ben daha önce oyunu bitirdim. Hele kütüphaneli bölümü. Orayı düşünmek bile istemiyorum. Orada biraz zordu. Aa bak, şu anahtarı nereden bu? Aa gelmiş. Gel lan.
Geliyorum da.
Tuğra sen çıkmadın mı hala?
Evet çıkmadım ha. Ben bir yerde saklandım.
Kardeşim başka telefondan oynuyor. Yatağın altına niye giriyorsun Tuğra?
Hı, girdim.
Çıksana.
Çıkmayacağım. <laughs> Oyunu bitirmek için tek planım.
Seni bekleyemem, gel. Kardeşimle oynuyor bu arada. Sürpriz konuk demiştim. Yani yanımda illa öyle durmayacak. Buna mı gitsek? Dikkat et bak. Diğer odada ne vardı? Ona da baksaydık ya. Tuğra boş gitme. Ne yapıyorsun Tuğra? Niye boş gidiyorsun?
Sallıyorum. Kazanmak için sallıyorum.
Neyse gel.
Sallıyorum.
Benim de çakmak var. Sende var mı?
Yok bak.
Gel gidelim. Ben önden gideyim. Çık lan, ne yapıyorsun? Şuradan gitme. Aferin. Oradan gitme.
Zamanında oynamıştım. Oraya girince biraz durumlar değişiyor. Kapının kolları yok. Aç. Eyes var. Kaç lan. Öldür onu. Eyes vardı. Niye? Öldüremedim mi Tura?
Evet hayda. Evet hayda.
Eyes'i gördünüz arkadaşlar. Biraz korkunç.
Evet çok korkunç.
Bilmeyenlere diyorum. Çoğu kişi oynamıştır yani doğrusu. Oynamayan mı kaldı şu an? Şu kapıdan gir.
Hayır oynamayan kaldı. Ben daha önce hiç oynamadım.
İlk oynayışım o.
Evet.
Rastgele gitme bak korkarsın.
Yok rastgele oynuyorum.
Ha, aldı gel. Anahtar yok. O yüzden sen bundan aç. Dur bu ne? Yok bir şey gel.
Benim aslında çakmağım var.
Sana diyorum gel. Hoş. Gel hadi.
Burada sigara içiyorum.
Hayır. Sigara zararlıdır. Neyse dur.
Benim için değil. İlaç kullanıyorum da.
Şunu aç.
Acı şeyler yiyorum.
Aa açmışız.
İlk defa bir kapı açıyorum.
Dikkatli ol bak. Çok dikkatli ol bak. Rastgele gitme. İlk oynuyorsun zaten.
İlk kez oynayışım arkadaşlar bu benim.
Yanım... Aa can aldım. Biraz can geldi. Hatta altı göz ekranlar da görür. Kalem ne işimize yarayacak ya? Bunun bir hikayesi var. İstersen YouTube'dan da açabilirsiniz. Ben izledim.
Rainbow Friends'la alakalı.
Bomboş odaya geldik. Neyse. Aa, burada. Bunlara bakıyorum. Nedeni ne biliyor musunuz? Çünkü içinden can alıcı falan çıkıyor. Gel aç şu kapıyı. Hadi. İlk defa oynuyorsan hadi. Kapı on dört. Şekiller.
Ananı.
Bak bu şekilleri yerine doğru düzgün koymamız lazım. Bunu buraya koyak.
Ben az önce dairesini aldım. Daireyi aldım ben daireyi. Daireler üstümüzde.
Sen onu yap.
Elimiz kendi elimizde.
Aa bak açıldı. Gel. İşbirliği yaptık açtık yani. Başka ne olacak?
Ne yazıyor?
Çakmağı kullanacağım ben. Gir gir dolaba gir.
Ben girdim.
Hayır. Biliyor musunuz az daha ben hayatımı kaybediyordum.
Ben ölmedim. Buradayım hala.
Yak.
Çıkmamızı.
Ne yapacağız? Aa fenerim mi var?
Benim var benim.
Niye girdim? Neyse ben de gireyim. Kötü bir şey mi oldu da girdin? Neredesin?
Kötü bir şey oldu.
Ben siz gitmeni görmeyeyim.
Ben şu an bir yerlere salladım.
Bir şey geliyor.
Küfür edesim geliyor. Arkadaşlar, Kayra'nın yorumlarını kanala atmasanız iyi. Ay yorum diyorum.
Ha gördüm seni. Neredesin ya? Saatlerdir seni arıyorum. Nereye gidiyorsun?
Salladım yerleri de.
Heh. İlk defa Doors oynayan.
Çakmağını al lan. Çakmağını al.
Neredesin? Çakmağım burada. Aa, niye bu tuş böyle? Telefondan oynamak zor ya. İnsan bilgisayarla oynar.
Kulaksız, kulaklıksız oynanmıyor bu oyun.
Aynen, ben şu an kulaklıkla oynuyorum da bir şekilde şey yapıyorum. Tam kulaklık değil ya ama. Eski pür.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aslında Kayra kulaklık oynamıyor.
Tamam, şaka yapıyorum. Kulaklık yok ama imkanı yok zaten. Bu videoda hemen bitiremeyiz. Doors öyle zıptırt bitirilecek bir şey değil. Gel, nereye gidiyorsun? Heh, orada. Koş koş. Dikkatli ol bak, bir canavar falan çıkarsa altına yapar.
Hayden sik çıkmasın.
Yok, ne alaka.
Öyle bir şey var mı?
Git ya.
İşte. Ananı.
Biri beni öldürdü. Bir tipsiz herif. Çık sen. Someyone Else. Sen niye ismine Someyone Else yazdın? Çık oradan.
Ben İngilizce yazdım da onlar şu an. İngilizce yazdım.
İsmin mi?
Hı.
Başka isim bulamadım mı?
Hı.
Ya niye sürekli girip çıkıyorsun?
Hı.
Gel işte. Neyse ben gireyim. Ceza olsun. Sen girme biraz. Gel şuradan bir şeylere bak. Var mı bir şey? Şuradan.
Yok şu an bir şey.
Şu an boş oynuyoruz biliyor musun? Bitiremeyeceksek niye oynuyoruz zaten?
Sana, sen istedin.
Anahtarı arıyoruz. Ve bulamıyoruz. Şu an bak.
Aradık zindan canavarlardan kaçmak.
Senin telefonda rahat mı oynanıyor Tura?
Evet çok rahat kulaklıkla oynuyordu ondan.
Sen nereye gittin? Yok mu oldun yoksa?
Yok oğlum.
Oyundan mı çıktın?
Yok çıkmadım, merak etme.
Çıkmadın inşallah. Bak kapı sesleri geliyor gelmesine de.
Çıkmadım oyundan.
Bu nedir ya?
Benim benim. Kapı sesleri benim.
Emin misin çıkmadığını?
Çıkmadım.
Bakayım dur. Çıkmışsın ya.
Çıktım evet ha.
Şimdi ben bu anahtarı nereden bulacağım? Bana söyler misin? Niye çıktın?
Sen korktum biraz.
Korktun mu? Korkacak bir şey yok.
Ekip çalışması oyunundayım.
Bir de zorlanıyorum bir şey çıkıp.
Evet.
Gel Tuğra.
Ekip çalışması oyunu.
Sen de bana yardım et buradan gel. Arayak ilk önce şöyle. Nasıldı ilk oynayış? Ya Tuğra şaka yapma bak.
Sen de bana yapıyordun lan.
Gerçekten şaka yapma. Bir gerçek olur da. Yapma gerçekten ya. Tura.
Tamam tamam.
Komik değil.
Kayra, Kayra'nın böyle cırlamasını sevmiyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Güzel espri.
Espri değil bu gerçekten.
Neyse gel. Kapıyı kapatak.
Dediğimi yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar dokuz dakikadır video çekiyoruz. Bence iyiydi. Ama bitirmeyeceğim. Ölene kadar. Pes etmek yok.
Var.
Ona adamlar yapmaz işte. Aa, can alma şeye var.
Zaten adam değilsin. Ben Goblin daha önce oynuyordum.
Ya nerede ya?
İyi ki çıkmışım.
Keşke çıkmasaydın ya, yardım ediyordum. Neyse. Anahtarı bulamadık biliyor musun?
Dümdüz gitsene ya.
Anahtarı burada aradım mı?
Aramadım.
Bak buradan çıkarsa gerçekten. Ya ikide bir niye buraya giriyorum ben?
Lacivert.
Telefondan oynamak acayip zor ki.
Lacivert.
Hatta ben yaptığım ilk denemede ne? Telefonda takılı kaldım, orada birini öldüm. Yok. Arkadaş, anahtarın ağası yok. Tüm odalara baktık.
Sen şu an ters gidiyorsun biliyor musun?
Hayır bak, kilitli kapı orada. Sen ise daha öbür taraftasın. Çünkü sen oyunda yoksun. Aa bak burayı aramadık. Kapatmamalıydık buraları. Saat sesi de var ya, beni bıktırdı. Yavaş yavaş odalar sararıyor. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Neden, ne için, nasıl? Çık. Alien Maze. Ha, tablonun adı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Part ikiyi çekeriz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ben video